Merhaba sevgili öğrenciler. Evet, bugünkü konumuz ülkemizde yönetim. Acaba ülkemizde yerel yönetimlerde, merkezi yönetimlerde ve genel, yani tüm ülkemizde yani başta kim var, başkan kim, bizi kim yönetiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, yönetim birimleri. Arkadaşlar, çevremizde yönetim, yani bulunduğumuz köy olabilir, mahalle olabilir, ilçe olabilir ve il, şehrimiz olabilir. Buralarda bizleri kimler yönetiyor? Bir de ülkemizde bizi yöneten kim? Bunun da adı var zaten. Bunlardan bahsedeceğiz. Yönetim birimlerini iki başlık altında inceliyoruz. Çevremizde yönetim ve ülkemizde yönetim. Ülkemizdeki yönetim biçimi arkadaşlar hepimizin bildiği cumhuriyettir arkadaşlar. Cumhuriyetle yönetiliyoruz ve hatırlayalım, Cumhuriyet 29 Ekim 1923 tarihinde ilan edildi ve o tarihten itibaren arkadaşlar, hatta günümüze kadar değil mi, Cumhuriyetle yönetiliyoruz diyebiliriz. İlk olarak çevremizde yönetim ve yerel yönetim, merkezi yönetim, bunlardan bahsedelim. Sonra da Cumhuriyet'in işte özelliklerinden, kazanımlarından bahsedeceğiz. Yerel yönetimlere baktığımızda arkadaşlar, yerel yönetimler yani ne olabilir bakın burada? Muhtar ve belediye başkanı. Bunlar arkadaşlar seçimle başa gelirler. Burası önemli bakın. Yerel yönetimlerde seçimler vardır. Burası önemli. Seçimle başa gelirler. Kim olabilir bu? Mesela mahalle veya köyü yöneten muhtardır arkadaşlar. Evet. Mahalle veya köyü yöneten muhtardır. Belediye başkanı ise il, ilçe ve beldeleri yönetir. Yani il belediye başkanı olabilir, ilçe belediye başkanı olabilir ya da küçük, ilçeden biraz daha küçük ama köyden ya da mahalleden de büyük beldeler vardır. Beldeleri de yine aynı şekilde yöneten belediye başkanları vardır diyebiliriz. Peki merkezi yönetim nedir arkadaşlar? Merkezi yönetimlerde buralar arkadaşlar seçimle değil atamayla başa gelirler. Yani bunlar devlet görevlisi olarak arkadaşlar atanırlar. Belli şehirlere atanırlar. Kaymakam ve vali olmuş oluyor bunlar da. Kaymakamlar ilçeye bakarlar. Yani ilçeyi yönetirler. İlçeye ait işte sağlık, ulaşım, eğitim, yani devlete bağlı olan kurumları, kamu kuruluşlarını yönetirler. Valiler de arkadaşlar kaymakamlardan daha üst rütbelidir diyebiliriz. Daha yetkili kişilerdir. Çünkü bütün şehri yönetir, bütün ili yönetir. Biz biliyoruz ki ilçeler bir araya gelerek ili oluşturmuş olacak. Yani arkadaşlar il ilçeden büyüktür yapı olarak. Bu sebeple valilerin yetki alanı kaymakamlardan daha fazladır diyebiliriz. Valiler ili yönetirken kaymakamlar ilçeyi yönetmiş olacak.
Ve burası çok önemli. Bakın tekrar ediyorum. Yerel yönetimlerdeki muhtar ve belediye başkanları seçimle başa gelirken merkezi yönetimlerde devlet tarafından atanan kişiler, kaymakam olarak ya da vali olarak atanan kişiler görev yapmış olur diyebiliriz. Şimdi dilerseniz bir de ülkemizdeki yönetim biçimi olan Cumhuriyet'ten bahsedelim. Cumhuriyet arkadaşlar halkın kendi kendisini yönetecek şekilde, değil mi? Kendini yönetecek kişileri yine kendisinin seçtiği yönetim şeklidir. Yani belli tarihlerde ne oluyor? Başkanlık seçimleri, Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılıyor ve ülkemizi yönetecek kişi Cumhurbaşkanı olarak seçilmiş oluyor. Cumhuriyet arkadaşlar bağımsızlığımızın ve ulusal egemenliğimizin, evet, ulusal egemenliğin güvencesidir. Son derece önemli. Yani ne oldu peki Cumhuriyet'le beraber? Neden bu güvenceler verilmiş oldu? Yani neden önemli? Bağımsızlığımızın ve ulusal egemenliğimizin güvencesi dedik. Neden? Çünkü bakın Cumhuriyet'in kazanımlarından bazılarını mesela ben size burada söyleyeyim. Bunlardan ilki arkadaşlar seçme ve seçilme hakkı. Önceden öyle bir şey yoktu. Padişahlık vardı değil mi? Babadan oğula ya da işte aile içerisinde birileri tahta geçerdi ve ülkeyi yönetirdi. Şimdi halkın kendi istediği kişiyi mesela seçimle, oyla başa getirmesi gibi bir durum var. Halka da ne yapılmış oluyor burada? Fikri sorulmuş oluyor. Soyadı kanunu mesela önemli. Soyadı kanunu. Önceden neydi? Ahmetoğlu Hasan, işte Ahmet kızı Fatma gibi böyle isimlendirmeler vardı. Şimdi herkesin bir soyadı var ve birbirinden çok rahat bir şekilde, kolay bir şekilde ayırt edilebiliyor. Ve ölçü birimleri değiştirildi. Yani metre, kilometre, kilogram, gram gibi böyle Avrupa'da da kullanılan ölçü birimleri geliştirildi ve bu bilim anlamında ülkemize katılan bir değer olarak düşünülebilir. Çünkü önceden arşın, işte ne bileyim farklı farklı mesela ölçü birimleri vardı. Ama şimdi ölçü birimleri değiştirilince Avrupa'ya da uyum sağlandığı için oradaki bilim, yani orada yapılan bilim de işte kullanılan ölçü birimleri bizim ülkemizde de kullanılmaya başlandığı için yani maalesef biraz geri kalmıştık o noktada. O açığı giderme adına böyle bir atılım yapılmış oldu. Bunu eleştirenler de olabilir, doğru bulanlar da olabilir. Eğitimde eşit haklar tanınmış oldu. Yani erkek ve kızlar için eşit imkanlar sağlanmış oldu. Yani bir ayrımcılık vesaire yapılmadan herkes eşit şartlar altında eğitim alabiliyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, Cumhuriyetimizin kazanımlarından bazılarını vermiş olduk. Daha birçok kazanımı da tabii ki vardır. Ülkemiz başkent Ankara'dan yönetilir arkadaşlar. Evet, başkent Ankara'dan yönetilir. Ankara'da hem Türkiye Büyük Millet Meclisi vardır. Yani halkın seçtiği milletvekilleri mecliste görev yapar. Aynı zamanda da Cumhurbaşkanlığını yani orada ne diyelim külliye şeklinde adlandırılıyor. Cumhurbaşkanlığı külliyesi var. Oradan da Cumhurbaşkanı ülkeyi yönetmiş oluyor diyoruz.
Evet arkadaşlar, aşağıdaki görevleri yetkili kamu görevlisiyle eşleştiriniz. Şimdi 4 tane yetkili kamu görevlisi verilmiş, bir de görevler verilmiş. Bakalım ne oluyor? İlde arkadaşlar hemen il. İl deyince aklımıza kim gelebilir? Belediye başkanı gelebilir seçimle başa geçtiyse ya da devlet atadıysa da vali gelecek arkadaşlar. İlde eğitim, sağlık ve ulaşım gibi devlet işlerini yürütüyorsa devlet tarafından atanmıştır. Bu validir. Evet, bunu tamamladık. Resmi nikah işlemlerini yürütmek. Arkadaşlar resmi nikah işlemleri için bağlı bulunduğunuz ilçe belediye başkanlıklarına gidersiniz. Çünkü resmi nikah işlemlerini belediye başkanlıkları yürütür. Mesela işte hangi ilçe olabilir? Üsküdar, Ümraniye ilçesi mesela. Buraya gidip evlenmek isteyen kişiler resmi nikah işlemleri için başvuruda bulunurlar. Belediye başkanlığı ya da belediye başkanı diyebiliriz. Hatta yani evlenmeden önce oradaki memur sorar değil mi? İşte bilmem ne belediye başkanının bana verdiği yetkiyle sizi karı koca ilan ediyorum gibi. Bakın ne oldu? Belediye başkanının bana verdiği yetkiyle diyor. Yani resmi nikah işlemleri belediye başkanları tarafından yürütülüyor. Mahallesindeki vatandaşlara mahalle dedi en küçük yerel yönetim birimi. Evet, bu vatandaşlara ikametgah belgesi vermek muhtarın görevidir. Evet arkadaşlar, muhtar bunu organize eder ve ülkemizi yöneten de, yani ülkenin başındaki kişi de Cumhurbaşkanı olmuş olacak diyebiliriz. En yetkili kişi, ülkedeki en yetkili kişi Cumhurbaşkanı'dır diyebiliriz. Cümlelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y yazmamızı istiyor. Lütfen videoyu durdurarak kendinizi de kontrol edecek şekilde soruları cevaplamaya çalışın. Ben olabildiğince elimi ekranın üzerinde tutmamaya çalışacağım. Hemen kalemlerimi ayarlayayım. O sırada siz zaten okuyorsunuzdur soruyu. Muhtar ve belediye başkanı 5 yılda bir yapılan seçimle iş başına gelir. Evet arkadaşlar, az önce bunlar bakın yerel yönetimlerde muhtar ve belediye başkanları seçimle başa gelir diye söylemiştik. Doğru ve bu seçimler arkadaşlar 5 yılda bir yapılır. İkinci cümlemiz Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet'in ilanından sonra açılmıştır. Arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını hatırlayalım. Hatta bunu Atatürk çocuklara armağan etmişti. 23 Nisan 1920'de açıldı. Cumhuriyet'in ilanı ne zaman? 29 Ekim 1923. Ne olmuş oluyor bakın? Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet'in ilanından önce açılmış. Sonra değil. Bu sebeple bu ifade yanlış bir ifade oluyor. İlçe merkeze bağlı en büyük yönetim birimidir. Arkadaşlar merkeze bağlı en büyük yönetim birimi, yani merkezi yönetimdeki en büyük yönetim birimi ildir arkadaşlar. Ve bu ili de vali yönetir. Bu sebeple bu ifade yanlış. İlde yerel yönetimin başında vali bulunur demiş arkadaşlar. Yani yerel yönetimin başında belediye başkanı bulunur.
Belediye başkanı. Ama merkezi yönetimin başında vali bulunur arkadaşlar. Dikkat! Burası önemli. Biraz zor olmuş olabilir. Merkezi yönetimin başında vali bulunur. Ama yerel yönetimin başında belediye başkanı bulunacak. Yanlış. Köylerde en yetkili idari amir arkadaşlar köy ya da mahallelerde muhtarlardır. Doğru. Cumhuriyet yönetimlerinde arkadaşlar idarecileri tabii ki kim seçecek? Halk seçecek. Seçimle sandık başına gidiyor ve oyunu kullanıp idarecilerini kendisi seçiyor diyebiliriz. Evet, ülkemizde yönetimi böylece tamamlamış olduk. Bu konuyu anlatmaya çalıştık. Belediye başkanlarından, muhtarlardan, vali, kaymakam ve cumhurbaşkanı, bunlardan bahsettik. Özelliklerinden, yetkilerinden bahsettik. Umarım açıklayıcı olmuştur. Güzel bir tekrar olmuştur sizler için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.